Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zorlu modda yine hayatta kalıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Minecraft'tayım. Evet, görüyorsunuz zaten hep Minecraft çekiyorum. Başka bir şey çektiğim çok az oluyor. Neyse, boş verin şimdi. Zorlu modda hiç savaşmayacağım arkadaşlar. Savaşmak istemiyorum ben ya. Hep evde kalacağım çünkü ya, ölünce hayalet oluyoruz. Bir daha doğmuyoruz. O yüzden hemen odunlarımızı yapıp taş kılıç yapıp kendimize ev yapacağız. Oradan da çıkmayacağız. Yatak yapacağız, fırın yapacağız, madene gideceğiz. Gündüz olunca şey yapacağız falan filan işte arkadaşlar. Kalplerime bakarsanız maşallah ejderha gibi. 5 tane yeter diye düşünüyorum. Abartmayalım çünkü. Şöyle. Hemen gidelim. Merak ediyorum bu serüvende ne olacak diye. Derinmiş ha. Allah! Hayır! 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 Aa! Ne? Hazırlatın 31 Ocak. Oha! Ne oluyor abi? Minecraft hata bildirimi taşınıyor. Allah Allah. Bilmiyorum. Yeni zorlu mod dünyası oluşturalım. Kaybettik direkt. Hadi bakalım. Yunusları öldürme seni canavar. Mojang Yunusları çok mu seviyor ki? Doğrudan aşağı doğru kazmak iyi bir fikir ol. Aa, biz bu yüzden öldük. Tamam, yeni güzel bir yerde doğdum. Hemen şöyle odunlarımızı toplayalım. Çok güzel demeyelim. Hemen. Speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi ya. Neyse. Hemen toplayalım, bize 5 tane yeter diye düşünüyorum. Yani vaktimiz çok az gibi düşünelim. Tamam. Ben yine aşağı doğru kazacağım. Ne olur ne olmaz. Hadi. Aha, bu sefer bir şey olmadı. Tamam. Bize arkadaşlar bir düşünelim. Bize 12 tane yeter ya. Evet, 12 tane yeter bize. Tamam.
Geldik. Bunların hepsini çubuk yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidelim bir bakalım ne yapabiliyoruz. Bir şey bulalım da. İlk önce bir saniye biz duralım. O ne lan? O ne oğlum? Dağ mı? Neyse biz hemen ilk önce yemeklerimizi bir toplayalım. Odun da toplayalım. Bayağı bir odun toplayalım arkadaşlar. Ev yapacağız. Yani yukarıya yapsak iyi olur. Çünkü creeper patlar şimdi evimizi yok eder arkadaşlar. O yüzden. Hemen şunları alalım. Tamam. Koyunu da keselim bakalım. Şöyle. Burada da arı kovanı var arkadaşlar. Bunu da kestik. Şunu da. Tamam arkadaşlar. Şimdi köy bulmamız lazım bizim. Bir saniye. Tamam. Oha köy. Vallahi köy. Hoppa. Tamam. Ben burada yaşayacağım abi. Çıkışım yok buradan. Ben bu köyden çıkmıyorum. Bu kadar abicim. Şimdi bizim şu inekleri bir ilk önce öldürmeyeceğim. Tamam, öldürmüyorum. Demir golemi kesmeyeceğim. Çünkü burası benim huzurlu köyüm. Buraları kıracağım ama. Ona göre. Yani köye de bir zarar verelim abicim. Yani akıllı olun. O kadar sizi patlatıyoruz evlerinizi. Denilmez mi arkadaşlar? Neyse. Evlerinizi yok etmediğimize şükredin. O yüzden hemen toplayalım. Arkadaşlar biz bence hayatta kalırız bu dünyada. Ölmezsem arkadaşlar, yani şu bölümde ölmezsem lütfen bayağı bir abone kazanalım, like yapalım, yorum yapalım. Sizden isteklerim bu arkadaşlar ama gelmiyor. Ben baktım çünkü hiç gelmemiş. Şuna takas yapıyor. Abicim ha. O 15 kömüre bir tane zümrüt. Eğer 15 çarpı 1 15, bir saniye ya. Ha, 15 çarpı 5. 5 5 25. Şey 75 75. Oha, 75 tane kömür. Yani bir 64 kömür. Abi çüş. Yok yok. Yok, yapamam abi. Ben onunla takas yapmayacağım abicim. Tamam. Ben bu yatağı alayım. Ben başka bir yere yerleşeceğim çünkü. Ha. Bir an yatak gelmedi sandım.
Benim evim neresi olsun arkadaşlar? Ya ben şurayı düşündüm. Bakın şurayı. Ama bir araştırıyorum dağlarda falan var mıdır diye. O yüzden bir çıkalım. Ya siz diyorsunuz şu an abi bu köy şey yap ama zorlu moddayız arkadaşlar. Zor moddayız yani. İnanın bana. Ölürsek bir daha şey olmayız. Yok ya şeyde ev yokmuş. Neyse. Şuralarda da ev var. Neyse ben o şey kitaplık evini seçeyim. En güzeli o bence. En güzeli o abi. Tamam artık burası benim evim. Harika. Şunları kıralım da. Şunu da kıralım. Ah be sandık yokmuş. Yatağım nerede olsun? Burada olsun. Çalışma masası burada olsun. Maden. Maden evin dışında mı olsun içinde mi? İçinde olsun diyorum ben. Şu koyun. Bizim iyice bir avlanmamız lazım abi. Şunları yiyelim de şu anlık kendimizi doyuralım. Çünkü akşamına falan bilmiyorum. Tamam, pet shot attım. Headshot. Head mi shot? Headshot. Evet headshot. O sandık. Gül işime yaramaz fidan da. Eric Gamer. Boş ver. Kesin ölecek ama bir şey demiyorum. A doğru. Doğru yanıma ışınlayamıyorum. Üzgünüm kardeşim. Sen artık köy bulursun diye düşünüyorum. Sandık şuraya koyalım. Benim maden yapmam lazım. Maden nereye yapalım? Yani şurayı yapalım diyeceğim. Nasıl yatacağız? Yok arkadaş. Hakikaten. Merdiven yaparım ben buraya. Tamam tamam anlaştık tamam. Hemen şunları dönüştürelim ilk önce. Likle.
Hı. Tamam. Hay. Hay. Köyün neydi? Villager. Villager. Ya ben köylü dedim. Anlar bence. O, arkadaşlar gülmeyin. Ben İngilizce bilmiyorum. Çok da değil. Biraz biliyorum. Çocukların bildiği kadar. Aynen, ha. Demir sandım. Amacımız da demir bulmak zaten. Hele bir kömür bulsak keşke. Şeyden başlarız, ana yerden. Ama işte şansımız bu arkadaşlar. O geldi orada orada. Hi my house. Onun da evi burası olsun. Come. Me and you house. You bed. My bed. Tamam. My go mine. Ben madene gidiyorum yazdım. Abi kömür bulamıyorum ben ya. Kömür yok abi. Şuraya gidelim, sandıklara bir bakalım arkadaşlar. Ya kömür çıkmayacağı belli. Ama ben yine de bakacağım diyorum da. İki tane var burada. Oo, zümrüt zümrüt zümrüt. Tamam. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Hemen biz bunları takalım. Zümrüt önemli. Bakayım ne satıyor. 3 zümrüt karşılığında pantolon aldım. Taktım. Paramın hepsi bitti arkadaşlar. <laughs> Bu ne satıyor? Umarım şeydir. Ay yok, bu balıkçı. 20 ipe bir zümrüt. Dolandırıcı. İp niye işe yarayacak? Anneanne misin sen? Al abicim.
Tamam. Oo, gece oluyor. Night. Night. Hemen bir günümüzü atlatalım arkadaşlar. Birinci gün ölmedik. Bu arada bu uzun bir video olabilir. Ona göre arkadaşlar. Bir oyuncu daha. Come to League. Ne oluyor lan? Oğlum sen uyumuyor musun? E bu uyuyor. Aa, zorlu moddayız. Zorlu moddayız. Zorlu modda uyunmuyor. Ne? Bobby? Bobby. Bobby. Pardon ama seni oyundan atmam gerekiyor. No, no, hayır, hayır. Üzgünüm Bobby. Hadi. Sleep. Ha, tamam tamam. Oh. Bir an şey diye, zorlu mod diye uyunmuyor sandım. Vallahi korktum ya. Adam savaştan yeni çıkmış. O iskelet. İskelet var. Ya bir kerecik de savaşayım ya. Ne olur ki. Tamam, vazgeçtim. <laughs> Bir kerecik savaşayım dedim, vazgeçtim ya. Umarım şu şey satıyordur. Bir bakayım. Oo, tamam tamam tamam. Şey nerede? Buğdaylı bir yer, buğdaylı bir yer. O köylü bak seni bulacağım, tamam mı? O köylü değil. Şu köylü. Nasıl unutmadım ama. Aha tamam tamam. 20 tane toplayayım, bir zümrüt kazanıyorum. Ama ben daha çok toplayacağım. Hoppa, tamamdır. Yemlerimizi de aldığımıza göre kaç tane? 27. Yani bilmiyorum. Dayanır mı?
Hemen gidelim. Şuydu. Hop. Buydu ya. %1 milyar. Evet. Tamam. Ekmek işime yaramaz. Aa, bizim şeyimiz var ya. Bir tane kalsın bu arada. Bir tane benim işime yarayacak. Seninle güzel bir takas yapacağız. Kaç? 7 zümrüt. 7 zümrütüm var. Sen ne satıyorsun? Ekmek. Demircide ne satılıyordu? Ha, 5 zümrütü şey. Demir kask. Tamam. Demir kaskım da olursa full set olurum. Demirci nerede? Demirci öldü mü lan yoksa? Demirci ölmedin değil mi? Çok garip bir soru olsa da. Demirciyi bulmam lazım benim. Abi demirci nerede? Demirciyi kaybettik arkadaşlar. Eğer bu köyde onu bulamazsam mezarlık yapacağım yemin. Çünkü demirci önemli. Bir an demirci sandım. Bir üst tarafa bakacağım. Abi demirci ölmüş olamaz. Ne ara öldü oğlum? 2 saniye yattık ya. Ölmüş. Yok, mezarlık yapacağız. Abi nasıl ölebilir? O kadar şey. Şu anda üzülüyorum. Üzüldüğüme bakmayın, üzülüyorum. Neyse ya. Öf. Yapacağız mezarlık. Şöyle. Şundan bir tane daha toplayacağım arkadaşlar. Bundan. Bundan var mı? Ne yapayım? Tamam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar benim şundan bir tane yapayım. Şuraya koyayım. Çubuk varmış zaten. Tabela. Tabela. Ta. Ta ta ta. Ah. Adı neymiş? Büyük orman levha. Villager.
Ah be. Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm ya. Yazık oldu adama. Öldü. Neyse, buna da üzülmeyelim bari. Komik olur. İnsanlar güler. Ama gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Yani öyle dediğime bakmayın. İyi bir adamdı. Güzel şeyler satıyordu. Biraz dolandırıcı olsa da öldü. Yaşıyorsa mezarını patlatacağım. Bu olmasın lan. Şaka şaka. Aa, demirci. Lan 2 saattir senin için uğraşıyorum. Neredesin be adam? Şükür be. Oğlum neredesin sen? Şimdi öldün işte. Şaka şaka, öldürmüyorum seni. Oğlum. Neyse. O zaman bir köylü öldürelim de. Onun şaka şaka. Demir golem. Güzel burnun varmış. Ondan patates yapılır mı? Birini davet edeyim, sıkıldım ya. Şeyi davet edelim, bunları davet edelim arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay.